Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu yayının konusu Güney Kürdistan'daki e, bazı e, gelişmeler, daha doğrusu olası bazı tehlikeli senaryolar, bazı tehlikeli de, senaryoların, kanlı senaryoların devrede olduğuna dair güçlü mesajlar geliyor. Orada güçlü e, iddialar var, karşılıklı açıklamalar e, açıklamalar var. E, umarız ki e, böyle bir şey gerçekleşmez. E, deniliyor ki on beş Nisan'da Güney Kürdistan'ın özellikle Metina hattına Duhok çevresinde P K K gerillalarına karşı bir operasyon saldırısı olacak. Bunu Türkiye Devleti tertipliyor tabii ki ve K D P'nin de bu operasyonda yer alacağına dair açıklamalar ve iddialar var. Şimdi bu konuda geçen hafta da bir yayın yapmıştık ve bu yayında Şubat ile Mart ayında özellikle Güney Kürdistan yönetimi, daha doğrusu Mesut, Mesrur Barzani, Neçirvan Barzani ve Ankara yetkilileri Hulusi Akar, daha sonra Tayyip Erdoğan bizzat yaptıkları bu görüşmelerde bir takım şeyleri konuştukları, planladıklarına dair mesajları paylaşmıştık. Ve bunlar tabii ki yalanlanmıyor. Yani çeşitli yerlerde de bu tür yayınlar yapılıyor, açıklamalar yapılıyor, bu tehlikelere işaret ediliyor ama K D P tarafından e, bu iddialar e, yalanlanmıyor. Yalanlanmadığı gibi de son bir haftadır özellikle Nevruz kutlamasından sonra e, Güney Kürdistan'da P K K gerillalarının hareket etme ihtimali olan alanlarda, yani öyle iddia edilen yerlerde bazı sevkiyatlarda bulundu. Yani bazı e, noktalar var, bazı bölgeler var ki K D P yirmi yıldır hiç oralara gitmemiş, gitme gereği duymamış ama Nevruz'dan sonra oraya zırhlı araçlarla çeşitli güçlerini göndermiş ve yerleştirmiş. Ve e, bu e, iddialara göre, yani bu işaretlere göre de Türkiye Devleti e, karadan veya havadan bir saldırı gerçekleştirirse K D P'nin şu an gidip konumlandığı yerlerde gerilla hareketliliği olmasın, yani geliş gidişler olmasın, olası bir e, lojistik ihtiyacında e, ihtiyacı olduğunda o noktalar, o güzergahlar kullanılmasın, yaralı olduğunda o yollar kullanılıp tedaviye gönderilmesin vesaire vesaire. Şimdi geçen sene de böyle benzer bir e, durum yaşandı. E, Şubat ve Mart ayında. Daha sonra e, Türk ordusu yirmi dört Nisan'da e, Güney Kürdistan'ın Metina, e, Avaşin ve Zap hattına kapsamlı bir operasyon başlattı ve bu operasyon denilebilir ki halen devam ediyor. Yani nasıl oluyor? Önce e, orada e, K D P'nin bazı noktaları kapatıyor, yolları kapatıyor, bazı tepeleri kapatıyor. E, tabii bunlar e, karşılıklı koordine içerisinde olduğu için Buralara herhangi bir havadan saldırı olmuyor Türk devleti tarafından ve e, bir nevi Güney cephesinden K D P gerillanın önünü kapatmış oluyor. Türkiye e, güçleri de, Türk askerleri de yukarıdan, yani sınırdan doğru e, orada bir saldırı başlatıyorlar. Bazı yerlerde böyle ama daha çok da önce bir e, yine e, çeşitli noktalar kapatılıyor ama e, havadan bir saldırı gerçekleşiyor. Arazi yoğun bir şekilde bombalanıyor ve Türk askerleri oraya indiriliyor helikopterle veya artık başka şekillerde indiriliyor ve orada bir nevi e, çeşitli tekniklerle e, korunmaya alıyorlar. yirmi dört Nisan iki bin yirmi birde başlatılan saldırı halen devam ediyor dedik. Çünkü ilk başlattıkları yerde e, indirdikleri askerler hemen hemen aynı yerde duruyorlar. Bazı yerlerde geçtiğimiz sonbaharda çekilmeler oldu Avaşin e, Zap hattında ama e, Metina ve bazı bölgelerde e, duruyorlar. E, tabii amaçları geçen sene bütün bu bahsettiğimiz bölgeleri işgal etmek, ele geçirmek, kontrolü sağlamak ve oraya dayanarak başka yerlere saldırmaktı. Ama örneğin Metina, Zap ve Avaşin e, halen e, işte bir takım yüksek e, tepeler e, Türk askerlerinin denetimine girmiş. Bazı yerlerde daha içe doğru, daha aşağıya doğru da K D P yerleşmiş. Orada gerillalar da e, bulunuyor ve zaman zaman çatışmalar oluyor, eylemler oluyor. Şimdi e, Nevroz'da e, K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Cemil Bayık dedi ki e, bir e, plan devrede ve K D P bu plan gereği e, saldırı içerisinde, bu planın içerisinde ve saldırı içerisinde yer alacak dedi ve bunun Kürtler için büyük bir tehlike olduğunu söyleyerek e, Kürtlerin buna karşı e, harekete geçmesi gerektiğini söyledi. Çünkü bu bunun Kürtlerin bütün kazanımlarına dönük bir saldırı olacağını belirtmişti Cemil Bayık ve Nevruz'dan sonra da dediğim gibi yoğun şeyler oldu. Yoğun e, e, işte askeri sevkiyatlar oldu ve bu askeri sevkiyatlarda e, bazı e, noktalarda K D P güçleri e, yerleşmiş bulunuyor. Mesela örneğin bu, burada diyor, deniliyor ki e, burası bu, bu resim bugün paylaşmış. Bu diyor ki K D P'ye bağlı e, silahlı güçler dün zırhlı araçlarla gerilla denetiminde bulunan Metina bölgesindeki Kaşura alanında iki farklı noktaya yerleştiler. Komriye köyünün muhtarı Ömer Kamil'in söylediğine göre P D K'ye bağlı altmış kişiden oluşan bir silahlı gücü Komriye kalesine yerleştiler. Yani K D P e, buraya e, yirmi yıldır e, gitmemiş. yirmi yıldan sonra ilk defa e, gidiyor ve e, bu sebepten dolayı da e, işte bunun bir plan gereği olduğu belirtiliyor. Başa dönecek olursak yirmi yedi Mart günü, iki gün önce K C K Dış İlişkiler Komitesi bir açıklama yayınladı ve bu bilgileri teyit eden bir ellerinde bilgiler olduğunu, işte bir saldırının olacağını söyledi. Açıklama burada ekrana da getirerek sizin de görmenizi istiyorum. Şimdi K C K Dış İlişkiler Komitesi diyor ki, diyor K C K Dış İlişkiler Komitesi Türk Devleti'nin yeni bir işgal saldırısına bizzat katılmaya zemin oluşturmak için provokasyonlar tezgahlayıp ortak hazırladıkları, hazırlıklarını sürdüren K D P'yi uyardı. Türk Devleti'nin kirli savaşına katılmamayı ve A K P M H P faşizminin planlarına alet olmamaya çağırdı. Burada e, uzun bir açıklama var ve e, K D P'nin e, K D P'nin e, olası bir e, saldırıda yer almasına zemin veya gerekçe e, sunması için de çok tehlikeli bazı e, bilgiler e, yer alıyor ve e, şöyle deniliyor. E, özel savaşın bir planı olarak masa başında hazırlanan yalan haberlerle Kürt kamuoyu Kürdistan Özgürlük Gerillalarına karşı kışkırtılacak. <clears throat> Bu K C K'nın açıklamasında e, belirtiyor, belirtiliyor. Sonuç vermezse Peşmerge'ye başvur halkımıza zarar verecek bazı saldırılar gerillaya mal edilmek istenecek. K D P'nin güdümünde olan bazı provokatör sitelerin yaptığı yalan haberlerle şimdiden bu saldırılara zemin hazırlamak ve bunları meşru kılmak istedikleri anlaşılıyor. K D P'ye bağlı özel güçler yirmi yıldır gerilla denetiminde olan alanlara son günlerde sevk edildi. Şimdi bu konuya dair A N F'de bir e, haber vardı, onu da göstereceğim ama bazı siteler var gerçekten. E, bugün e, yani bu, bu siteleri ekrana getirip reklamlarını yapmak istemiyorum. E, P K K Nisan'da güneyde halka saldıracak türünde bir e, açıklama yapmışlardı ki e, belli oluyor ki bunu bir senaryo gereği yapıyorlar. E, yani bir bazı konularda bilgileri var ki öyle yapıyorlar. Biz umuyoruz ki öyle bir şey olmasın. Herhangi bir çatışma veya kan dökülme olmasın. Şimdi A N F haberinde şöyle söyleniyor. A N F de haberini yerel kaynağa dayandırıyor. Yani K D P içerisindeki bir kaynağa dayandırılıyor daha doğrusu. Başka mecralarda da çıktı bu tür e, haberler. Orada deniliyor ki e, evet deniliyor ki e, A N F'ye konuşan ve K D P güçlerinin içinde yer aldığı belirtilen kişi Türk askerlerinin üç günlüğüne buralara girebilmesi için, yani Duhok'a bağlı Kanimasya bölgesi, buralar dediği Duhok'a bağlı Kanimasya bölgesi, e, üst düzey e, e, asker, yani K D P'li öldürülecek efser e, K D P'ye bağlı bazı peşmergelerin öldürülmesi, yani bir senaryo yazılıyor. Güney Kürdistan'da Türkiye'ye giden boru hattının patlatılması, o bölgede sivillerin bulunduğu alanda bir otomobilin patlatılması. Yani bun, bunlardan biri veya tümü yapılacak. Bu P K K'ya yapmış denilecek. Bunun üzerine bir propaganda yapılacak ve bunun üzerine bir saldırı başlatılacak. Yani senaryo bu. Ve deniliyor ki <clears throat> bu provokasyon için aralarında Zerevan güçleri ve Roj adı verilen e, çeteden on beş kişilik ekibin Bine Salav üstünde konumlandığını e, aktarmış kaynak. Bir ekip e, G P S üzerinden aynı yerde başka bir ekip de Türk ordusu istihbaratından birinin sorumluluğunda oluşturulmuş e, ve bunlar burada <coughs> bu e, ikinci ekip Lavin Asayi şirketiyle elbiseleri giyerek hareket ediyormuş. Ve K C K'nın açıklaması bu yönde. Şimdi e, K D P de bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı da sizinle e, paylaşmak istiyorum. K D P diyor ki K D P diyor ki e, diyor on beş e, Nisan, yani bu iddialara yönelik diyor on beş Nisan yaklaşıyor. on beş Nisan'da diyor neler olacağını, evet. Evet diyor on beş Nisan'da neler olacağını göreceğiz. E, fakat K D P açıklamasında e, böyle bir saldırı olmadığı, işte son günlerde yaşanan sevkiyatların e, ne amaçla olduğuna dair herhangi bir ibare yer almıyor. Diyor ki e, son e, cümlede deniliyor ki K D P'nin sorunların çözümüne yönelik e, tutumu gayet e, açıktır. E, ve diyor on beş Nisan'da, on beş Nisan'a çok kalmadı. on beş Nisan'da neler olup bittiğini e, Kürt halkı e, göster-, e, görecek. Yani on beş Nisan'da böyle bir saldırı e, olmayacağını e, ima ediyor e, K D P. E, ve e, başka da bir şey yok. Yani e, askeri sevkiyat, işte Türkiye ile P K K'ya yönelik olası bir e, ortak saldırının on beş Nisan sonrası ve öncesinde olup olmayacağı, olmayacağına dair bir e, ibare yer almıyor. Sadece on beş Nisan tarihinin yalan e, bir iddia olduğunu e, söylemeye çalışıyorlar. Şimdi burada yine e, A N F'nin haberini e, özetlemek istiyorum e, değerli arkadaşlar. Burada yani birkaç maddeden e, bahsediliyor ve işte savaş planı ve çevresinin e, savaş alanı ve şey önce biraz önce söylemiştik. K D P'ye yönelik bir takım saldırılar olacak, kanlı saldırılar olacak ve bu saldırılar gerekçe gösterilerek P K K'ya karşı bir e, e, operasyon başlatılacak. Bu esnada tabii Türk ordusu bu bölgelerin, yani saldırının o, olacağı yere Kanimasi deniliyor. Orası veya başka bir yere önce savaş alanı ve çevresi havadan kontrol edilecek. K D P güçlerine e, verilmek üzere patlayıcı ve cephane temin edilecek. Kara güçlerine destek tank ve diğer zırhlı araç, kara ve hava güçlerine bilgi vermek amacıyla K D P ve Türk ordusunun birlikte yer alacağı bir ortak operasyon odası. Yani bu çok ciddi bir iddia. Şimdi e, bu tür e, bilgiler e, çok e, ve ortalığı karıştırmak isteyenler de e, çok. Biz e, diliyoruz ki e, böyle bir e, plan e, devreye girmez. Yani Güney Kürdistan'da P K K'ye karşı K D P ve Türkiye'nin ortak bir işbirliği zaten söz konusu. Ama bu işbirliğinin bir e, daha ileri bir e, aşamaya geçmemesi bütün Kürtlerin beklentisi. Çünkü böyle bir e, durum olursa bu sadece Kuzey Kürdistan'ı değil, Güney Kürdistan'ın statüsü de e, tehlikeye girmiş olacak ve Türkiye'nin zaten temel amacı bütün Kürtlerin kazanımlarını bertaraf etmektir. Yani Türkiye zaten çıkıp evet biz Kürtlerin tümü bizim düşmanımız, her yerde bunların kazanımları bizim için tehlike, bunları yok edeceğiz demiyor. Ee, öncelikli hedefi P K K olarak e, gösteriyor. Yani Kürtler değil ama P K K hedefimiz deniyor. Zaten P K K'yı tasfiye ederse diğer Kürt güçlerini tasfiye edeceğini düşündüğü için bunu böyle e, öne sürüyor, böyle pazarlıyor Kürtlere ve dünyaya. Kürtlerin çoğu bu planın bilincinde ve e, diliyoruz ki e, hiçbir e, yerde e, tabii ki ve özellikle de e, Güney Kürdistan'da Kürtler arası bir e, çatışma e, yaşanmaz ve e, herkes Kürtlerin e, ortak çıkarları için elinden gelen gayreti göstermiş olur. İyi akşamlar.